Herkese merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf elektrik ünitesinden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz e, seri ve paralel bağlı dirençlerde akım ve gerilimlerin nasıl dağıtıldığı, ayrıca üreteçler, üreteçlerin bağlanma şekilleri ve üreteçlerin e, dolma ve boşalma süreleriyle ilgili kısa bilgiler verip e, daha sonra konuyla alakalı örnekler yapacağız. İlk olarak seri ve paralel bağlı dirençlerde akım ve gerilim nasıl değişir? Onu inceleyelim. Şimdi yakınlaştıralım bakalım, devam edelim. Şimdi seri bağlı dirençlerde dirençler üzerinden geçen akımlar aynıdır. Yani ben ana koldan bir I akımı geçiyorsa bu R bir üzerinden de, R iki üzerinden de, R üç üzerinden de aynı akım geçecek demektir. Dolayısıyla buradaki V bir direncim I çarpı R bir, V iki direncim I çarpı R iki, V üç direncim ise I çarpı R üç olarak hesaplanır. Peki tabii ki burada e, üreteçlerin, üreticinin iç direncinin önemsenmediğini hesapladığımız takdirde buradaki toplam üreticinin gerilimi bu üç bulduğumuz V bir, V iki ve V üç gerilimlerinin toplamına eşit olacaktır. Peki işler paralel bağlı dirençlerde nasıl oluşuyor? Paralel bağlı dirençlerde ise e, dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farklar eşittir. Şimdi paralel kollarda potansiyel farklar yani gerilim, gerilimler eşittir. Yani V bir eşittir V iki eşittir V üç. O halde biz bu bilgiyi sorularda şöyle kullanacağız. Akımları, yani ana koldan gelen akımı mesela burada üç parçaya böldük. Ve dirençlerle, dirençlerin büyüklüğüyle ters orantılı olarak paylaştıracağız. Mesela şöyle düşünelim. R bir direncimizin büyüklüğü bir ohm, R iki direncimiz iki ohm, R üç direncimiz üç ohm olsun. Akımları nasıl paylaşacağım? Şimdi bunları altıda eşitlediğimizi düşünelim. O zaman I birden gelen akım altı amper, I ikiden gelen üç amper, I üçten gelen ise iki amper olacaktır. Yani iki çarpı üç altı, üç çarpı iki altı, altı çarpı bir altı. Yani ben burada aslında V eşittir I çarpı R'yi kullanıyorum. Yani ohm yasasını kullanıyorum. Hepsinin potansiyelleri eşit oldu mu? Oldu. O zaman akımlar altı, üç, iki şeklinde paylaştırılır. Dolayısıyla bunun toplamı kaç yaptı?
on bir amper de ana kol akımımdır. Yani aslında sorularda hep bu bilgiyi kullanacağız. Şimdi bazı devrelerde hem paralel bağlı direnç olabilir hem seri bağlı direnç olabilir. Aslında yani az önce anlattığım iki konunun birleştirilmiş hali, hiçbir farkı yok. Yine paralel kollarda V bir ve V iki değerleri birbirine eşittir. Bu durumda I bir çarpı R bir, I iki çarpı R ikiye eşit olacaktır. Şuradaki bağıntı. Peki ana kol akımı ne olur? Ana kol akımı ise tabii ki daha sonra buradan bir I üç direncinin geçtiğini düşünürsek ana kol akımı I eşittir I bir artı I iki, o da eşittir I üç olacaktır. Aslında aynı şey, sadece birleştirilmiş şekilde gördük. Şimdi şurada ufak bilgiler ekledim birkaç tane. Ee, şu şekil dirençler görebilirsiniz. Devreler görebilirsiniz. Burada öncelikle Wheatstone köprüsünü arayacağız. Wheatstone köprüsü nedir? Çapraz dirençlerin çarpımları birbirine eşitse ortadan akım geçmez. Yani R bir çarpı R dört, R bir çarpı R dört eşittir R iki çarpı R üç ise buradan herhangi bir akım geçmez. R beş direnci yokmuş gibi davranırız. Aynı şekilde yine buradaki şekildeki gibi olur. Devremizin son hali aslında böyledir. Ortadaki R beş direncini umursamayız. Onu boş veririz. Dolayısıyla dört tane direnç varmış gibi işlem yapılır. Bir de ufak bir bilgi, elektromotor kuvvet nedir? Onu tanımlayalım. Elektromotor kuvvet bir birimlik yükün devreyi dolaşması için gerekli enerjidir. Birimi volttur. Yani bir üreteç gibi düşünebiliriz aslında bunu ama bir birimlik yükün devreyi dolaşması için gerekli enerjidir. Ve burada enerjinin yüke oranı bize elektromotor kuvveti verecektir. Devam edelim. Şimdi üreteçlerin bağlanma şekilleri var. Üreteçler seri ve düz bağlı üreteçleri inceleyelim. Şimdi bunların düz bağlı olduğunu nasıl bakıyorum? Birinin artısı diğerinin eksisine, artısı eksiye bağlanmış. O zaman bunlar ne diyeceğim? Seri ve düz bağlanmıştır. O zaman toplam elektromotor kuvvet bunların hepsinin toplamları ile ifade edilecektir. Üreteçlerin bir de iç dirençleri olabilir. R bir, R iki, R üç. Yani bu müfredatta yok. Yani şöyle yok. Üreteçlerin iç dirençleriyle hakkında bilgi veriyoruz ama e, sayısal işlemlerden çıkartıldı. Yani sayısal işlemlerde iç dirençler hesap edilmiyor bu seneki müfredatta. Şimdi ama biz yine de bakalım.
Aynı şekilde toplam iç direnci de yine e, bu üç tane iç direncin toplamı cinsinden ifade ediyoruz. Peki ters bağlanırsa ne olur? Ters bağlanıyorsa artı artıya, eksi eksiye bağlanıyor demektir. Yani bakın burada ne yapmış? Artıyı artıya bağlamış. O zaman toplam E M K'yı bulurken büyük olandan küçük olanı çıkartırız. Yani herhangi birisinden bir, bir tanesini diğerini çıkarttığımızda biz e, bunun mutlak değerini alırsak toplam E M K'yı buluruz. E, elektrik akımının yönü ise yönü e, büyük E M K'ya sahip büyük E M K'nın artı kutbundan eksi kutbuna doğru olarak ifade edilir. Biz burada ters bağlı üreteçlerde toplam E M K'yı bulmak için birbirinden çıkarttık ama iç direnci bulmak için yine bunları ne yapacağız? Toplayacağız. Bu da önemli bir bilgi. Hani sayısal işlemlerde belki olmaz ama sözel olarak bu bilgi gelebilir. Ters bağlı üreteçlerde iç dirençleri, iç, toplam iç direnç yine iki üretecin iç direncinin toplamına eşittir. Peki paralelse ne oluyor? Paralelse e, eksi ve artı kutuplar e, başka bir noktada birlikte olacak şekilde bağlanıyorsa biz buna paralel bağlı diyoruz. Paralel bağlı üreteçler özdeş olarak seçilir. E, yani özdeş olmadığı durumlarda hani başka farklı büyüklükte e, potansiyel potansiyele sahip üreteçler seçilirse bu durumda başka kurallar uygulanır. Bu kurallar lise müfredatında değildir. Peki paralel bağlı özdeş üreteçlerin toplam E M K'ları bunların herhangi bir tanesine eşittir. Yani şöyle düşünelim. beş, beş, beşlik üç tane e, E M K'yı üretici topladığımızda devrenin, devrenin toplam E M K'sı beş volt olacaktır. Yani herhangi bir tanesini alıyoruz. İç dirençleri de bir bölü R eş bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü üç. Yani kaç tane varsa e, rasyonel olarak topluyoruz. Peki üreteçlerin tükenme süreleri ne, nasıl bakıyoruz? Şimdi üreteçlerin tükenme süreleri üreteçlerin yapıldığı madde, maddenin cinsine ve boyutuna bağlıdır. Yani üreticinin tükenme süresi üreteçten çekilen akımla ters orantılıdır. Yani zaten mantık olarak ne kadar çok akım çekerseniz bir üreteçten o üreteç o kadar kısa sürede tükenir. Eğer üreteçler seri bağlıysa üreteçlerden çekilen akımlar bu durumda eşittir.
Akımlar eşit olduğu için tükenme süreleri de eşittir. Peki paralel bağlanırsa ne olur? Paralel bağlandığında da yine tükenme süreleri eşit olacaktır. Eğer bir elektrik devresinde paralel bağlı üreteç sayısını ne kadar arttırırsanız üreteçlerden çekeceğiniz akım miktarı azalacağından tükenme süreleri de dolayısıyla ne olacaktır? Artacaktır. Şimdi konuyu kısaca özetlediğimize göre biraz soru çözebiliriz. Şimdi basit bir soruyla başlayalım. Büyüklükleri R, iki R ve iki R olan dirençlerle kurulmuş şekildeki R bir direncinden geçen akım altı amperdir. R birden hemen yazalım. R birden altı amper geçiyor. R üçten geçen akım şiddeti kaç amperdir? Şimdi şu iki direnç R bir ve R iki birbirine paralelse bunların potansiyelleri birbirine eşittir. Bu arkadaşın potansiyeli altı çarpı birden altı volt. Demek ki burası da altı volt olmak zorunda. Burası altı volt ise o zaman buradan geçen akım ne olacaktır? üç amper olacaktır. Yani buradan kaç geçecektir? üç geçecektir. E, akım buradan gelmiş, buradan ikiye ayrılmış. O zaman ana kol akımı buradan geldiği için altı artı üçten dokuz amper olarak bulunur. Yani cevabımız C seçeneğidir. Özdeş dirençler ve iç direnci önemsenmeyen özdeş üreteçlerle şekildeki elektrik devreleri kurulmuştur. A bir ampermetresinin gösterdiği değer, burası I bir, A ikininki de I ikidir. I bir bölü ikiyi soruyor. Şimdi ben şuradan I akımını gönderdim. Herhangi bir I akımı. Kafanıza göre yazabilirsiniz. O halde şu iki direnç birbirine seri olduğu için bunların eşdeğer dirençleri iki R'dir. O zaman V eşittir I çarpı iki R diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman burası da iki I R olacak. Ona göre paylaştıracağım şimdi. iki I R'yi paylaştıracağım. Şimdi burası eşdeğer direncimiz, paralel dirençler çarpımları bölü toplamlarından R bölü iki. Buradan geçen akıma da I üssü dedim. O halde iki I R, V eşittir I çarpı R. Ohm yasasını uyguluyorum. I üssü çarpı R bölü ikiden. Şunlar gitti. I üssü dört I olarak mı bulundu? O zaman buradan geçen akım kaçmış? dört i'miş. I bir bölü I iki oranı I bölü dört i'den bir bölü dört olarak bulunacaktır. Yani cevabımız Adana. Başka bir soruyla devam edelim. Büyüklükleri altı ohm olan dirençlerle kurulmuş şekildeki elektrik devresinde üreticinin uçları arasındaki potansiyel fark on sekiz volttur. Ampermetre kaç akım ölçer, kaç amper ölçer diyor. Şimdi öncelikle benim burada eşdeğer direnci bulmam gerekiyor. Hemen harflendirme yolunu yapalım. Harflendirme yapmasanız da olur. Hani görüyorsanız hiç sorun değil. Ben görelim diye yapıyorum. Buraya da C dedim. Boş tel üzerinde, yani ampermetrenin iç direnci e, çok düşük olduğu için harfi taşıyabiliyorum. O halde yerleştirelim A, C ve B olarak. A ile C arasında altı ohm var. Bu arkadaşı yazdım. Burada altı ohm var. A ve C arasında bir altı ohm daha var. Şurada. Burası da altı ohm. C ile B arasında diğer altı ohm kaldı. O zaman şurada da diğer altı ohm var. Bunlar birbirine paralel. Eşdeğer direnci çarpımları bölü toplamları. altı çarpı altı bölü altı artı altı. Yani otuz altı bölü on ikiden üç ohm. E bu üç ohmla bu altı ohm seri olduğu için devremizin eşdeğer direnci kaç olacaktır? dokuz ohm olacaktır. E, <coughs> hemen Ohm yasasını uyguluyorum. V eşittir I çarpı R. Üreticimizin potansiyel farkı on sekiz volt. Akım değerini bilmiyorum. Eşdeğer direnç dokuz ohm. O zaman buradan ana kol akımımız iki amper olacaktır. Şimdi devam edelim. Buradan iki amper çıktı. Şu zaten şu iki tane altı ohmluk direnç birbirine paralel. O zaman bu iki ohmlun iki amperin bir tanesi buradan devam eder. Bir tanesi buradan devam eder. Bu buradan devam etti. Potansiyeli altı yaptı. Bu da devam etti. altı yaptı. O zaman potansiyelleri eşitledik mi? Eşitledik. Ampermetrenin okuyacağı değer de bir amper olacaktır. Cevap Adana.
İç direnci önemsiz, üreteç ve büyüklükleri R kadar olan dirençlerle kurulan devre şekildeki gibidir. Buna göre I bir ve I iki akımlarının oranı kaçtır? Şimdi en küçükten başlayalım. Şu paralel dirence dikkat edelim. Ben buradan bir tane I akımı geçsin. O zaman dirençler eşit olduğu için paralel kollarda akımlar da eşit olacaktır. Alt, alttan da I geçer, alt koldan. O zaman toplam buradan kaç gelir? iki I gelir. Şimdi şurası üst kol, şurası alt kol. Alt kol yani her iki tarafın da potansiyel farkı neye eşit olmak zorunda? V. Çünkü her biri birbirine paralel bağlı. O zaman ben şu alt kolu kullanarak şu V değerinin I, R cinsinden bir ifadesini yazayım. V eşittir I çarpı R. Akımımız kaç? iki I. Eşdeğer direnci bulmam gerekiyor. Şunlar birbirine paralel. Yani bunların eşdeğeri çarpımları bölü toplamları R bölü iki. E bir tane de burada var. Ne yaptı? R bölü iki artı R, üç R bölü iki. Yani kırmızıya geçiyorum tekrar. üç R bölü iki toplam eşdeğer direnç. Bunlar gitti. Demek ki potansiyelimiz kaçmış? üç I R'ymiş. Bu cepte dursun. Şimdi tamam, bunu bulduk. O zaman şu üst kola şimdi gidiyorum. O zaman buraya da ben bir voltmetre bağlasam burası da üç I R'yi göstermek zorunda. O zaman buranın eşitliğini yazıyorum şimdi. Potansiyel üç I R eşittir. Buradan geçen akım I bir. Eşdeğer direnç üç R mi? Evet. O halde üçler gitti. R'ler gitti. I bir eşittir I bulundu. Benden neyi soruyordu? I bir bölü I iki. I bire I dedim. I ikiyi iki I bulmuştum. Yani cevabım bir bölü iki olur. B seçeneği. Başka bir soruyla devam edelim. üç ohm ve dört ohm büyüklüğündeki dirençlerle kurulmuş şekildeki devre parçasından I akım geçerken A bir akım ölçeri sekiz amper gösteriyormuş. Buna göre A iki kaçı gösterir diyor. Şimdi buradan o zaman ne kadar geçiyor? sekiz amper geçti. O zaman şuranın Bir voltmetre bağlasam potansiyel farkı kaç olacaktır? I çarpı R'den sekiz kere üç yirmi dört volt olacaktır. Buranın potansiyeli. O zaman şu üst kolun da potansiyeli yirmi dört volt olur. Şimdi devam edelim. Üst kolun potansiyeli yirmi dört voltsa şuraların eşdeğer direncini bulmam lazım üst parçanın. dört ile dört birbirine nasıl bağlıdır? Paralel. O zaman buranın eşdeğer direnci dört çarpı dört bölü dört artı dört. Yani on altı bölü sekizden iki ohmluk eş direnç var. Eşdeğer direnç. dört ona seri. O zaman burası toplam eşdeğer direnci. Şu üst kolun eşdeğer direnci ne, ol-, ne oldu? altı ohm oldu. E yirmi dört volt. O zaman buradan geçen akım ne kadar? V eşittir I çarpı R eşitliğinden yirmi dört volt eşittir I çarpı altı ohm. Şurayı sildim. altı ohm. Peki I akımım yirmi dört bölü altıdan dört amper olarak bulunur. Şimdi o halde buradan dört amper geldi. dört amper dört ohmun üzerinden geçti. Kaçar kaçar ayrılacaktır? iki, iki olarak ayrılacaktır. Dirençler eşit büyüklükte olduğu için akım da ikiye bölünür. O halde A ikinin üzerinden kaç amper geçer? Yani A iki kaç amper okur? iki amper okuyacaktır. Yani cevabımız Adana. İç dirençleri önemsiz, özdeş üreteçlerle kurulmuş. Şekildeki devrede voltmetre on voltu gösteriyormuş. Buna göre bir üretecin E M K'sı kaç volttur diyor. Şimdi her biri özdeşse her birine V dedim ben bunların. Bakalım. Şimdi bunlar paralel bağlanmış. Bir tanesini alacağım ama bunun bunun eksisine bağlandığını görüyorum. Dolayısıyla bunlar ters bağlanmış. Eşit büyüklükte ise burası komple gitti. Aşağıda ne kaldı? Sadece bu kaldı. Yani aslında benim yeni devrem şöyle bir şey oldu. V potansiyeli dedim. Burada bir direnç var. Tel devam ediyor. Burada başka bir direnç var. Bu kadar. Yani üst taraf komple iptal. beş ohm burada. beş ohm burada. Ve ben buraya ne bağlamışım? Bir tane Voltmetre bağladım. Diyorum ki buradan on volt okudum. O halde buradaki üretici N M K'sı kaç volttur diyorum. Burasını on volt okuduysam benim devremden iki amperlik akım geçecektir. Eşdeğer direncim kaç? Eşdeğer direncim bunlar birbirine seri olduğu için on ohm. O zaman V eşittir I çarpı R eşitliğinden iki amper akım, on ohm eşdeğer direnç, yani yirmi volt olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı. Yine benzer bir soru. Bakalım şimdi. Uçları arasındaki potansiyel farklar on volt, yirmi volt, otuz volt, kırk volt olan üreteçlerle kurulmuş şekildeki devrede voltmetre kaç voltu gösterir diyor. Şimdi bu arkadaşlar birbirine nasıl bağlanmışlar? Ters bağlanmışlar. O zaman ikisi yirmi volt yapacaktır. Büyük olandan küçük olanı çıkartacağım. Şöyle çizdim. Burası yirmi volt. Bunlar nasıl bağlanmış? Bunlar düz bağlanmış. O zaman burası böyle çıktı. kırk volt oldu. Şimdi bakıyorum. Bunlar düz bağlanmış. O zaman üreteç toplam e, potansiyel fark, bunlar düz bağlandığı için altmış volt olacaktır. Şimdi o halde eşdeğer direncim kaç? Bu arkadaşlar birbiriyle seri bağlanmış. altı artı dörtten on ohm. Hemen Ohm yasasını uygulayalım. V eşittir I çarpı R. Toplam potansiyel fark altmış volt. Akım değerini bilmiyorum. Direncim on ohm. O zaman I buradan altı amper bulunur. E altı amperse bunun üzerinden altı mı geçer? Buradaki V değerim kaç olacaktır? V eşittir altı çarpı altıdan otuz altı volt değerini okuyacaktır. Yani cevabımız Ceyhan. Üreteçler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir tane de sözel bir soru ekledim. Üreteçler kimyasal enerjiyi elektriksel enerjiye dönüştürürler. Doğru ifade.
İç dirençlerinden dolayı kimyasal enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşerek üreticinin sıcaklığının artmasına neden olur. Tabii ki bir süre sonra hani e, iç direnci olduğu için bir kayıp olacaktır. Bu kayıp ısı enerjisine dönüşecektir. Bu da doğru. Paralel bağlandıklarında düşün akım üretici, ürettiklerinden uzun ömürlü olurlar. Az önce söylediğim gibi konu özetinde ne kadar paralel bağlarsak üreteçleri çekeceğimiz akım o kadar az olacağı için daha uzun ömürlü olacaklardır. Yani hepsi doğrudur. Şöyle bakalım. Şunu bir tık küçültelim. Soru sığmadı. İç direnci önemsiz. Özdeş üreteçler ile R iki R dirençlerinin kullanıldığı şekildeki devrelerde ampermetrelerden geçen akım şiddeti A bir, A iki ve A üçtür. Buna göre bu A bir, A iki ve A üç arasındaki büyüklük ilişkisini soruyor. Şimdi üreteçlerimizi aynı, her biri V kadar. O zaman şurada diyelim ki burada V olsun. Ben şuradan da I akımının geçtiğini düşünelim. O zaman V eşittir I çarpı R eşitliğini hemen bir cebime koyayım. Demek ki A birden ne kadarlık bir akım geçti? I kadarlık geçti. Şimdi ikinci şekle bakalım. Her biri V miydi bunların? Şunlara V'yi yazdım. Bunların eşdeğer e, üreticilerin eşdeğeri toplam ürete potansiyel fark. Burası V, burası da V. Bunlar düz bağlanmış. O zaman iki V. Buradan geçen akıma I üssü dedim. O zaman hadi I iki diyorum buna. I iki iki R. Bunu sildim. V eşittir I iki çarpı R oldu. O zaman V I çarpı R'ye eşitti. O zaman bunun değeri I kadardır. Yani I iki de A ikinin de okuyacağı değer I'dir. Üçüncüye bakalım. V, V, V. Bunların toplamı V kadar. Bir tanesini alıyorum. Bir de burada seri var. iki V yaptım. iki V geçti. Eşdeğer direnç R kadar. O zaman buradan geçen akım değerim ne olacak? V eşittir I çarpı R ise o zaman buradan iki i'lik akım geçmek zorunda ki eşitlik sağlansın. A üçün okuyacağı değer de iki i'dir. O zaman A üç büyük A bir eşittir A iki olur. Cevabımız C seçeneği.
Evet arkadaşlar, örneklerimizin sonuna geldik. Elektrik konusu söylediğim gibi daha uzun bir konu. Konuyla ilgili örneklerimiz devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi akşamlar.